Bu sandığı TNT'lerden korumak için sadece 60 saniyem var. Eğer koruyamazsam her şeyi kaybederim. Öncelikle bazı kaynaklar işimize yarayabilir. Kaynaklar nerede?
Kaynaklar için önce abone olmaları lazım.
Gerçekten bu klişe olaylardan bıkmadınız ulan. İnsanları kullanır gibi.
Nasıl yani? Oğlum bu senin işine geliyor.
Yo, her şey para değil ki. Bazen önemli olan başka şeyler de vardır.
Komikmiş, kaynakları vermesem ne yapabilirsin ki?
<laughs> Bence öğrenmek istemezsin. Hadi kaynakları ver.
Özür dilerim. Eğer sandığı korursan sana bir hediyem var.
Bu arada senin sesin neden yapay zeka gibi hiç doğal gelmiyor da.
Boş yapmada sandığı koru. Zamanın daralıyor. Yoksa boru sokarım.
Boru mu? Tamam. Öncelikle birkaç malzeme toplasak fena olmaz. Bu kadar malzeme yeter gibi değil mi?
Biraz daha süre ister misin?
Hayır sağ ol. Senin sürene ihtiyacım yok. Ne yapacağım oğlum?
Bak bu kırıcıydı.
Olamaz, tamam çok az oldu. Yetişemeyeceğim. Hayır, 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 hayır.
Dur. Sana bir hak vereceğim.
Hayır.
Hadi sandığı aç.
Bekle ne? Gerçekten mi lan?
Evet, açabilirsin. İçinde bir sürpriz var. Özel acı soslu.
<laughs> Enayi sandığı.
Hem de
Erzurum'dan gelme tavuk be kardeşim.
Ne?